Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün modelimizin e, kalan kısmını yapacağız inşallah. Şöyle kum boncuklarım, maraş ipim, makasım tabi yaptığım model bir de. Modelimiz bu şekildeydi arkadaşlar. İlk videosunu çek çektik. Şu dağımızı yaptık ilk baştakini. Şimdi sıra ortadakinde. Bugün bunu yapacağız inşallah. Şimdi yapılışına geçelim. Ee, önce burasını yapmıştık diğerki videomda. Şimdi şu ortasını yapacağız. İpimi iğneme taktım. Şu ilk e, pırpırıma sabitliyorum ipimi. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Şimdi şurada üç zürafa bırakmıştık. Ortadakine atıyorum. Bu şekilde. Şimdi şu kısma geri döndüm. Yandaki pırpırımızın ucuna atıyorum. Şimdi buraya üç tane zürafa yapıyorum. Yine aynı şekilde buraya da toplamda beş zürafam oldu. Şimdi yandaki pırpırımıza atıyorum. Dönüyorum. Buradan zürafalarımın üzerinden tekrar geçiyorum. Şu yandaki pırpırımızı attık. Bu şekilde arttırma işlemi yapmış oluyoruz.
Döndük. Devam ediyoruz zürafalarımıza. Zürafalarımız bittikten sonra şu yandakini de atıyorum. Yine aynı şekilde artırmalarımızı şu köşelerden yapıyoruz. Zürafalarımızı üzerinden geçiyoruz. Ben birkaç sıra bu şekilde devam edeceğim, ilerleteceğim. Çok uzun bir video olmaması amacıyla. Şimdi şuraları atmayı unutmayın. Aynı yöntemle ilerletip geleceğim. Evet arkadaşlar, ben ilerlettim bayağı. Şöyle zaten aynı yöntemle tekrar devam edeceğiz. Biz böyle dağımızı genişleteceğiz ta ki buradaki pırpırlarımız bitene kadar. Sırasıyla zürafalarımızın üzerinden geçeceğiz. Böyle modeller sabır istiyor. Sabırla zürafalarımızı çekeceğiz. En son e, videomda da inşallah boncuk dizmesini yapacağım. Şimdi çok uzun olmaması için böyle bölüm bölüm yapıyorum. Çünkü ağır bir model. Hem ayrıntılı anlatıp hem de hepsini birden yapamayız. Zürafalarımızı yapıp şu kısımlara sabitliyorum. Dönüyorum. Evet arkadaşlar, buradan buraya, buradan buraya ta ki şu pırpırlarımız bitene kadar ben sona gelip geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle ben yarıya kadar getirdim. Şuradaki pırpırlarım bitti. Bundan sonra e, pırpırlar yerine boncuk eklemesi yapacağız. Yine aynı şekilde zürafalarımızı yapıyoruz tabii.
Şöyle zürafalarımı sonuna kadar getireceğim. Evet, sona getirdim. Şimdi dönüyorum. Şu uç kısma bir boncuk ekleyeceğim. Boncuğumuzu ekliyoruz. Sık bir şekilde sabitliyorum. Şimdi e, şu kısma gelene kadar yine zürafalarımı yapacağım. Şimdi tekrardan başa geldik. E, bu kısma da boncuk eklemesi yapacağım. Boncuklarımızı bu şekilde yerleştiriyoruz. Bir oraya bir buraya gidip boncuklarımızı ekliyoruz. Ben biraz ilerletip dönüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle ben bayağı bir ilerlettim. Şu etraftaki boncukları unutmuyoruz. Zürafalarımızı üzerinden tekrardan zürafa yapıyoruz. Ben uzun bir video olmaması için böyle bu zürafaları yaparken göstermiyorum. Zaten bu şekilde yapılacak. Ben biraz da ilerletip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben sonları kadar geldim. Şimdi şu birazcık kalan kısmı da beraber yapalım. Zaten yöntem hep e, aynı olacak. Ta ki sonuna kadar. Boncuk eklemesi de sadece köşelerde olacak. Ortadaki boncuk dizmesini de en son videomda yapacağım inşallah. Şimdi dönüyoruz. Boncuğumuzu buraya ekliyoruz. Son iki sıramız. Yine aynı şekilde boncuğumu ekledim. Ve son olarak son boncuğumu da ekleyip bitiriyorum. Böylelikle ikinci videomuzda bitmiş oluyor. Yani ikinci kısım. Evet arkadaşlar, önce şu kısmı yaptık. Sonra bunu bir dahaki videomda da şu küçük kısmı yapacağız. En son videomda da boncuk dizmesini yapıp bitireceğiz inşallah. Modelimiz bu şekilde oluyor. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Allah'a emanet olun.